Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Visual Basic 2010 ile ComboBox'ın kullanımını göreceğiz. Formuma bir tane ComboBox ekledim. Şunun özelliğini sıfırlayayım. Görün. Pardon. Şöyle. Burada ComboBox forumlarda olsun, web sitelerin üyelik sayfalarında olsun, doğum tarihimizin yılını ya da ayını gününü seçerken kullandığımız aşağı doğru açılan penceredir. Buraya kendiniz bir item girebilirsiniz. Bu ilk önce şunu göstereyim. Buraya kendimiz rakam ya da sayı girmesini engellemek için, yani karakter girilmesini engellemek için drop down style özelliğini drop down list yapıyoruz. Şimdi hiç oraya bir şeye giremeyiz gördüğünüz gibi. Direkt ComboBox'a item eklemeyi, yani seçenek eklemeyi de göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da bu ComboBox'a tıklayarak Properties özelliklerinden items'ten ayarlıyoruz. Ben ekledim 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5 diye gösterelim. Bakalım olmuş mu? Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. Bunları silelim. Bir tane text box ekledim. Bir tane de buton ekledim. Bunda butonun click olayına combo box'ın itemlerine text box'takini ekle dedim. Şimdi deneyelim hızlıca. Gördüğünüz gibi 1 ekledi. 13'e ekledi. Ama gördüğünüz gibi son eklediğimiz item burada kalıyor. Mesela 130 ekledim. Burada kaldı. Bunu silebiliriz. Hemen kodların altına text box 1'in text'ini boşaltıyorum. İki tane tırnak koyarsak, yani bu arasına bir şey yazmazsak otomatik bu boş anlamına gelir. Boşaltmak anlamına gelir. A'ya ekliyorum. C, D ekliyorum. Gördüğünüz gibi boşaltıyor otomatik text box'ı. Bir tane daha buton ekleyelim. Sil butonu olsun bu da. Seçileni silsin. Combo box 1 items remove diyoruz. Combo box 1 text.
Text demeyelim de selected item diyelim. Evet. Boş ekliyoruz. V'yi de ekleyelim. V'yi seçiyorum. Sil diyorum. Gördüğünüz gibi o da silindi. A'yı seçiyorum. Sil diyorum. Gördüğünüz gibi silindi. Ayrıyetten text box'a, yani text box'taki kelimeyi buradan sildirmesini de yapalım. Silin click olayını şöyle yapıyorum. Text box 1 text text box'taki yine sil diyorum. 1'i ekledim. 2, 3'ü ekledim. 2'yi sil diyorum. 2'yi sildi. Tekrar tekrar sil demeyeceğim. Tekrar sil dersem hata verir program. Siliyorum. 3. Gördüğünüz gibi sildi. Kapatalım. Şunu göstereyim size. Ekledim biri. Biri sil diyorum. Bir daha sil butonuna basıyorum. Hata vermedi. Vermemesi güzel. Bu bazı bilgisayarlarda programda hata verebilir. Mesela böyle bir program yaptınız. Denediniz, hata veriyor. Hemen try komutunu kullanacaksınız. Try komutunu burada göstermiyorum. Try catch kullanımı dersimizde izleyerek bunu görebilirsiniz. Kullanımını öğrenebilirsiniz. ComboBox kullanımının dersi de bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere.